Bir dizinin kesitini gördüm. Succession adlı bir dizi ve onu izlemeye başladım. Ee, spoiler vesaire vermezseniz sevinirim. Yani vermeyin lütfen. Yoksa sinirlenip kanaldan engelleyebilirim de. Çünkü merak ettiğim bir dizi. Yani izlemekten hoşlandım. Dizide diyor ki bir parçasında, orayı bahsetmek istiyorum. Diyor neyde kötüsün diyor. Başarı artık beni cezbetmiyor diyor. Herkes yapabilir diyor ve formülünü çıkarmış. Formülü üç tane şeyden oluşuyor. Sonuncusu execution, yapmak. Birincisi analizis, analiz etmek. İkincisi ise kapital, paranın olması. Yani analisis, kapital ve execution. Bu üçüyle birlikte herkes her şeyi yapabilir diyor. Yani Türkçesini bir daha söyleyeyim. Analiz, para, kapital, güç, işte her neyse ve yapmak, execution. Bunu paylaşmak istedim. Sizce başarı bu kadar kolay mı? Ve adam şey diyor yani neyde en kötüsün diyor. Kötü olduğunu e, bildiğin şeyi kötü olduğu şeye yönelip orada duvara toslayıp onu geliştirmekten bahsediyor. İlginç geldi. Değişik bir bakış açısı. Ee, yani çok da değişik değil benim için ama belki değişik gelenler olabilir, yeni duyanlar olabilir.